Evet. Şimdi fırsat eşitliğini sağlayabilmiş olan çok değerli şirketlerin toplumsal cinsiyet eşitliği politikalarını paylaştıkları iş dünyasındaki iyi uygulamaların 3. bölümü başlıyor. Bu bölümde QNB Finansbank'ın ilham veren eşitlik uygulamalarını QNB Finansbank Sürdürülebilirlik Komitesi Başkanı Yeliz Ataay Arıkök'ten dinleyeceğiz. Hep birlikte izliyoruz.
Değerli katılımcılar merhaba. Bugün gerçekleştirilecek olan Kadın Erkek Eşittir Nokta Konferansı'nda QNB Finansbank olarak yer alıyor olmak bizim için çok çok değerli. Bankacılık sektörü biliyorsunuz kadınların çalışma hayatında en yoğun olduğu sektörlerden, alanlardan bir tanesi. Bankacılık genelindeki kadın çalışan oranı %50 civarında. QNB Finansbank özeline geldiğimizde ise bu oran %58'ler civarına kadar geliyor. Ama ne yazık ki tüm diğer sektörlerde olduğu gibi bankacılık sektöründe de cam tavan kavramı kadınlarımızın karşısına çıkıyor. İşte tam bu noktada QNB Finansbank olarak biz kararlılığımızı gösterdik ve cam tavanı kırma taahhütümüzü bir süre önce tüm kamuoyuyla paylaştık. Aslında cinsiyet eşitliğine verdiğimiz önem çok daha öncelere dayanıyor. 2020 yılında Birleşmiş Milletler Kadını Güçlendirme Prensiplerini imzalayarak aslında cinsiyet eşitliğine verdiğimiz önemin ilk adımlarını attık. Bunu takiben 2023 yılının başında dünyada sadece 484, Türkiye'de ise sadece 12 şirketin katılmış olduğu Bloomberg Cinsiyet Eşitliğine dahil olarak aslında bu kararlılığımızı bir kere daha pekiştirdik. Ama 2023 yılında çok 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 daha önemli bir projeye de imzamızı atmış olduk. Kadir Has Üniversitesi ile beraber gerçekleştirdiğimiz bir çalışma sonucunda QNB Finansbank olarak bankacılık sektörü cinsiyet eşitliği prensiplerimizi belirledik ve buna bağlı olarak da 5 ana taahhütümüzü kamuoyuna açıklamış olduk. Nedir bunlar dersek hep beraber? Öncelikli olarak bankamızdaki ücret açıklığı oranını yıllar içinde azaltmayı ve daha iyiye götürmeyi rakamsal olarak hedefliyoruz. İşe alım süreçlerimizdeki kadın erkek oranını eşitleyeceğimizi ve buna ek olarak da mühendislik teknoloji okullarından mezun kadın çalışan oranımızı arttıracağımızı taahhüt ediyoruz. Ne yapmayı istiyoruz? Bilinçsiz önyargı, cinsel şiddet, taciz alanlarında çalışanlarımızı eğitip farkındalık yaratmayı, hatta ileride bunu bir adım daha öteye taşıyarak topluma açıkta eğitimler vermeyi hedefliyoruz.
Okul öncesi eğitimde çalışanlarımıza, <laughs> yeni annelerimize, yeni babalarımıza destek olmak istiyoruz ve okullarla anlaşmalar yaparak indirimler sağlamayı hedefliyoruz. En son olarak da bankamızdan farklı olarak kadın tedarikçilerimizdeki, tedarikçilerimiz arasındaki daha doğrusu kadın tedarikçi oranımızı zaman içinde geliştirmeyi hedefliyoruz. Gördüğünüz gibi aslında bankacılık sektöründe örnek olacak adımlara tek tek imza atmaya hedef veriyoruz ve taahhüt ediyoruz. Konferans çerçevesinde aslında bizim hem rehberimizi hem de taahhütlerimizi indirip okuyabileceğiniz kare kodlar görüyor olacaksınız. Sizden ricam lütfen okuyun, paylaşın ve varsa yorumlarınızı da bizle paylaşın. Çünkü aslında bu rehberi yayınlamaktaki, bu hedefleri belirlemekteki ana hedeflerden bir tanesi de tüm toplumda, tüm sektörde bir farkındalık yaratabilmek. Değerli katılımcılar, aslında bizim cinsiyet eşitliği de dahil bütün sürdürülebilirlik hedeflerimiz doğa için, toplumsal eşitlik, farkındalık için ve gelecek nesillere daha yaşanabilir bir dünya bırakmak için biz bu kavramı aslında dünya ile bir olarak bir sürdürülebilirlik stratejisi olarak belirleyerek karşınıza çıktık. Artık QNB Finansbank olarak da bütün stratejilerimizde, bütün bankacılık faaliyetlerimizde, bütün müşteri ilişkilerimizde sürdürülebilirliği ve dünya ile biri ön plana çıkaracağımızı siz de görüyor olacaksınız. Ben tüm katılımcılara bu konferansa katıldıkları için çok çok teşekkür ediyorum. Hep beraber cinsiyet eşitliği anlamında daha iyi bir dünya yaratabileceğimize son derece eminim. Çok teşekkürler.